State Management'ın basit bir örneğini yapmak için öncelikli olarak app klasörüme component isimli bir klasör ekliyorum. Sonra bu klasörüme arkadaşlar bir tane ng generate component diyerek count isimli component oluşturuyorum. Bir tane daha arkadaşlar gelip şuraya da add count isimli bir component oluşturuyorum. Add count isimli componentte bir tuşa basmak istiyorum. Arkasına count isimli componentte bir tane rakamın değerini arttırmak istiyorum. Hemen yapımızı kuralım arkadaşlar. Şunların ortak gösterim içinde app component HTML'e gelip her şeyi sildikten sonra app add count'umu çağırıyorum. Arkasına da app count'umu çağırıyorum. Araya bir tane de hr atayım ki bunların ayrımını görebilelim arkadaşlar. Şimdi add count componentimde arkadaşlar component ts'ye gelip buraya bir tane number isimli bir tane number değişken oluşturuyorum ve bunun değerini 0 veriyorum. Sonra HTML'e gidiyorum arkadaşlar. Şurada H1 ile beraber bunun add count component olduğunu söylüyorum. Arkasına geliyorum, bir tane buton ekliyorum arkadaşlar. Şu butona da count plus işareti koyalım. Count add. Şimdi ben burada count add kısmına bastığımda buradaki number değerimin bir tane yukarı doğru çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Onun için de ne yapmam lazım? Bir tane click eventine gelip demem lazım ki işte add count demem lazım. Add count'ın içerisinde de gelip şuraya add count metoduma buradaki this nokta number'ı artı eşittir 1 diyerek bir tane arttırmam gerekiyor. Şimdi buradaki güzel. Bu zaten yaptığımız ve bildiğimiz şeyler. Buna bir şey yok. Şimdi benim istediğim mesele şu. Count componentime ben geliyorum arkadaşlar. Aynı number'ı buraya da tanımlıyorum. Şuraya. Arkasına HTML kısmına geliyorum. Buraya da hemen H1 ile beraber count component diyelim. Şurada arkadaşlar biz burada H3 ile beraber bunun stilinde bunun color'unun red olduğunu gösterelim ki yazı gözüksün. Şuraya ben number'ımı yazdırmak istiyorum. Ama ben buradaki number'ı benim count componentimden gelmesin, add count componentimden gelsin istiyorum. Yani ne zaman şuradaki değer artsa benim buradaki değerim de artsın istiyorum. Şimdi normalde biz böyle bir işlem yapabilmek için şunu yapabiliriz arkadaşlar. Input output yöntemi bunun en basit yöntemlerinden biridir. State management için genellikle biz bunu kullanırız. Nasıl yaparım? Bizim buradaki iki componentimi bağlayan ana componentim neresi? App component HTML. O zaman ben buraya arkadaşlar bir tane değeri input'la yakalarım. Şöyle. Daha doğrusu öncelikli olarak number diyerek buraya bir tane number değişkeni oluştururum. Sonra buradaki number'ı ben şuradaki add component'le tetiklerim. Tetiklemek için benim bir tane output'a ihtiyacım var. Output'ta my event ismini verelim ve bir tane event emitter oluşturalım.
Event emitter'ın türünde any diyelim arkadaşlar şu şekilde. Sonra şurada add count'ta arkadaşlar ben bunun değerini arttırdıktan sonra this nokta myEvent'imi emit diyerek benim buradaki this nokta number'ımı yollarım. Sonra arkadaşlar app component HTML'de add component'imin taglar arasında ben bunun event'ini şu şekilde yakalarım. Arkasında bunu add count metodu oluşturup içerisine event olarak göndertirim. Geldim. Hemen buraya metot olarak add count'umu yazıyorum. Add count'uma diyorum ki sen bir event alacaksın. Event'in number türünde olacak. Number nereden alıyorum? Ben biliyorum çünkü. Ben diğer taraftan number yolladım. Buradaki number eşittir event olacak. Benim bakın buradaki değerimi buradaki değere eşitledim. Sonra arkadaşlar buradaki değeri de component ts'ye yollamak için buradaki number'ın da input olduğunu söyleyebilirim şu şekilde. Arkasına gelirim. Component HTML'de şuraya arkadaşlar biz buraya number'ı number olaraktan göndeririz. Yani benim app komponentimde bulunan number değerini benim app count'taki number'a yollamış olurum. Ng serve'le ya da start diyerek projemi başlatayım. Projem çalıştığında add count komponentimde bir tuşa bastığımda add count komponentimde bir tuşa bastığımda app count komponentimde bu değerin arttığını görmek istiyordum. Şimdi bunu biz input output yöntemiyle state management yapabiliriz arkadaşlar. Yani durumunu yönetebiliriz. Bu bizim kullanabileceğimiz en basit yöntemlerden biridir. Bir diğer yöntem servis üzerinden yapmaktır. Birazdan onu da gerçekleştireceğiz. Arkasından arkadaşlar bizim şu andaki konumuz olan asıl durum yönetimi meselesini şöyle yapacağız. NGRX'de yapacağız. Şimdi bakın add count komponentimde değere basıyorum. Bakın count komponentimde değerim arttı. Şimdi bunları biraz daha büyütelim ki daha rahat görün. Şurada gelelim. Şunu H1 yapayım. Ve şunu da biraz arkadaşlar ekranın ortasına doğru alayım. Div ile beraber. Stile beraber. Margin left vereyim böyle %5 falan. Biraz ekranın ortasına doğru kaydığınızı görsün şurası. Şurası da H1 olacak tabi. Evet, bakın count komponentim burada. Bakın değere basıyorum. Gördünüz mü? Şu anda artık state management yaparak add komponentimi değeri count komponentteki değere göndermiş bulundum. Peki bunu yapmasak başka nasıl yapabilirdik? Bir tane servis oluşturdum arkadaşlar. App klasörümün altına bir tane servis isimli bir klasör oluşturuyorum. Bunun içerisine de gelip ng generate service dedikten sonra arkadaşlar count isimli bir servis oluşturuyorum. Bu count servisime gelip şuraya number isimli bir değişken oluşturuyorum. Number olduğunu ve 0 olduğunu söylüyorum. Arkasına add komponentimdeki TypeScript dosyasına gelip constructor arasına private dedikten sonra burada count servisimi çağırıyorum arkadaşlar. Count servisime. Sonra ben şuradaki ekleme işlemini artık diyeceğim ki ben şurada yapma, bende yapma bunu. This nokta count'taki number'ı artı eşittir yap, 1 yap.
Bakın, input'umu siliyorum, output'umu siliyorum. Bunları komple kaldırıyorum projemden. Şuradaki değerlerimi de kaldırdım. Artık bunu servis üzerinden yönetmek istiyorum. Tamam. Sonra şuradaki count'a geliyorum arkadaşlar. Artık bunu input'tan almasını istiyorum. Hatta bunu hiç buradan almasını istiyorum arkadaşlar. Servisimi dahil ediyorum. Private dedikten sonra count'u çağırıyorum. Count service diyorum. Sonra arkadaşlar, şuradaki HTML'ime gelip bunun alt tire count'taki number olduğunu söylüyorum. Şöyle. Tabi burada servisimi dahil mi edemedim. Public dersem sanırım sıkıntı kalmayacak diye tahmin ediyorum. Evet, public diyerekten formumda kullanılabilir hale getirdim. Güzel. Şimdi artık input output kaldırdığım için şuradaki app'nin üzerindeki yükü kaldıralım arkadaşlar. Bakın, app'deki yükü komple yok ettim. Nasıl yok ettim? Ben bunun yükünü tamamen servise vermiş bulundum. Artık app komponentimde yük yok. Count komponentimde bir değer yükü yok. Add komponentimde bir değer yükü yok. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın, tıklıyorum. Bakın, birebir aynı şekilde çalışıyor. Ne yapmış bulunduk? State management yaparaktan, yani durum yönetimi yaparaktan arkadaşlar, benim normalde komponentler arası input output'la yönlendirdiğim yapıyı servis üzerine alaraktan daha basit ve daha kod maliyeti az, daha kullanışlı bir yapıya dönüştürmüş bulunduk. Şimdi bunun iyisi kötüsü diye tartışamayız burada. Yani burada ya input output kötü mü o zaman servis iyi mi diyemeyiz ama şunu diyebiliriz. Biz burada kod maliyetini ne kadar az tutar, aynı işi ne kadar sağlıklı yaparsak arkadaşlar, bu bizim için iyidir. Yani bunu biz ona göre tasarlamamız gerekiyor. Şimdi bir sonraki videomuzda arkadaşlar, burada yaptığımız işlem birebir bir tane state management için ngrx kütüphanesini kullanalım ve onun üzerinden bir tane bu işlemin aynısını yapalım.